Afiyet olsun minik fare. Evih pat. Benim de biraz karnım acıkmıştı. La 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 la. Hapır hupur hapır hupur. Karnım gerçekten aç. La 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 la. Şapır şupur şapır şupur. Karnım hala aç. Katır kutur katır kutur. Bir türlü doymak bilmiyorum. Hep açım. La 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 la. Ha? Olamaz, geri dön. Aa, bu da ne?
Benim karnım aç.
Benim de biraz fare. Çabuk çabuk benimle gel. Ve kedi yine uyuyakalır. Peki ya minik fareler? Ham hum ham hum. Ne kadar güzel bir tatlı. La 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 la.